Her şey bu kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyorum. Sade survival yapacağım. Bunu kanalımda seri yapmayı planlıyorum. Eğer ikinci bölümünü istiyorsanız 5 beğeni gelmesi yeter. Niye 5 beğeni gelmesini istiyorsan? Çünkü kanalım arkadaşlar küçük çaplı olduğu için 5 beğeni yeter. Ve gördüğünüz gibi altta 64 tane toprağımız var. 6 adet odunumuz var. 3 tane de toprağımız var. Bir de fidan. Niye bunu böyle oldu diyerseniz arkadaşlar, ben videoya girmeden önce bayağı gerçi videoyu çektim, hepsinde hata oldu. Biraz ses kısalım. Ya girdim, videolar ya ses yoktu ya da görüntü gidip geliyordu. Bunlar da elimde kaldı. Şunları da tutuyorum. Uzun zamandır kanalıma video gelmiyordu. Bunu biliyorum arkadaşlar. Eğer bu tutarsa bu video, bundan sonra her gün her gün atmaya çalışacağım. Tabi beğenirseniz. Bunlar niye gözükmüyor ya? İlk odun topluyorum arkadaşlar. Bu sade olabilir arkadaşlar. Yani odun toplayacağım. Küçük bir ev yapacağım. Yani öyle öyle geçebilir. Şimdi bunları bir dönüştürelim. Şunu koy. Koysana. Aa. Bu meşe ağacı ladin odunu. Olsun. Şimdi ilk bir crafting table yapalım. Tamam. Bunu koyalım. Sonra bir tane balta yapalım. Bir tane de kılıç. Arkadaşlar arka plandan çok hışırtı gelebilir. <coughs> Çok özür dilerim. Hastayım biraz. Ondan sürekli hapşırıp duruyor. Dediğim gibi arka plandan çok az, çok az demeyelim de. Yani bir hışırtı gelebilir. Bunun için de özür dilerim. Çünkü benim kasam çok, yani bilgisayarım çok ses çıkarıyor. Bu inekleri de öldürelim. Sonra bunu da öldürelim. Gel lan buraya. Şimdi buraya arkadaşlar ben bu kısmı evimi yapacağım. Ama yapmadan önce ben birazcık daha odun toplayacağım. Gel şuraya.
Dediğim gibi beğeni gelirse ikinci bölümü, üçüncü bölümü falan öyle gelecek. Bunlar bende gözükmüyor niyeyse ya. Kırılmaları falan gözükmüyor odunların. Sanırım kaynak paketinden yapıyor. Hop. Kaç tane oldu? Melodun. Ladin bu. Ah, yanlış yaptım. Bu arada arkadaşlar Steam Alex. Niye Alex? Niye Steve değil bilmiyorum. Niyeyse ben hep böyle kendi serverlerde kullandığım kullanıcı adını girdiğim zaman hep Alex çıkıyor karşıma. Saçma bir şey atıyorum kafadan. Onda Steve çıkıyor. Kendi kullanıcı adımı yazdığım zaman da Alex oluyor. Yapabilirsin Alex. <laughs> Bölümü kısa tutacağım arkadaşlar. Çünkü benim internetim yavaş olduğu için, bu arada akşam oluyor. Yavaş olduğu için yani çok geç yüklüyor. 6 saatte anca yüklüyor. Ondan biraz kısa tutacağım videoyu. Bu arada karnımız acıkmış. Günümüz var. Günümüz varsa. Hemen bir yatak yapalım, uyuyalım. Allah belanı. Şunu koyalım. Üstüne de şunu. Niye olmadı bu? Ha, şimdi oldu. Yatağımızı koyalım ve uyuyalım. Hadi. Tamam. Şimdi kıralım bunu. Tamam. Şey de yapalım. Bir kazma yapalım ve taş toplayalım. Ya da boşver, dönüştürelim. Çok karma karışık oluyor envanterim. Şuradan kazmaya başlayalım. Aha, şansımıza da kömür çıktı. Oo, gelsin kömürcükler. Kömür, kömür, kömür baba. Bu arada 5 dakika olmuş. Oh, güzelce çıkıyor. Taş, kömür. Oh. İstemediğimiz kadar kömür var. Bekle. Şunu toplayalım.
Ne oluyor lan? Bismillah. Ayarlar, müzik. Ses biraz kısalım. Birazcık daha toplayalım. Sonra bir tane ocak yapalım. Ocak demişim işte. Fırın. Topla topla topla. Topla topla. Tamam. Yeterli. Şimdi ben üste nasıl çıkacağım? Allah'ım. Ben burası böyle işaretli kalsın. Şimdi hemen bir fırın yapalım. Bunun adı ocak mıymış? Allah seni. Şuraya koyalım. Pardon, yanlış yaptım. Şunu burada bunu koyalım. Sonra tekrar şöyle yapacağım inişimizi. Bir dakika ya. Kaç bundan yapalım. Hallederiz ya. Bu işi bir şekilde yaparız. Şimdi ben bu arada biraz daha taş toplayayım arkadaşlar. Düşünsenize. Bir demir çıkıyor ilk bölümden. Akşam mı oluyor? Topla topla topla. Anam. Bismillah, Allah Allah Allah. Oğlum karnım da aç ya. Cidden arkadaşlar burayı bilmiyordum. Şansıma çıktı. Ama ben buraya böyle girersem ölürüm. Cidden şansıma çıktı arkadaşlar. Ne kadar ballıyız ya. İlk baş bir karnımı doyurayım. Şansa ya.
Hemen. Kalsın mı ya? Sonra ben ne yapacaktım ben? Şey yapayım bir. Ben onu öldüreceğim ya, o iskeleti. Bir taş alalım şimdilik. Sana geliyorum iskelet. Bir dakika ya, oraya da inmeli çıkmalı yapalım. Değil mi? Aha. Aha. Allah'ım. Ben tam bir salağım var ya. Baba baba baba. Kendi önümü kapatıyorum resmen. Çık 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 çık. Çık. Üstümde var mı? Yok. Şimdi ne yapacaktım ben? Ah. Şimdi şöyle yapalım. Al. At şunu. Şunu at. Bunları tepeye at. Blok kalsın. Şunu al yanıma. Şunu al. Elma gel. Bunu da gel. Tamam. Şimdi rahatlıkla aşağı inebiliriz. Hop. Hop hop hop. Ben geldiğim yeri kırarsam nasıl olacak bu? Hiçbir şey olmuyor. Şimdi bizim iskelet kardeşi. Anam korktum oğlum, sen niye insanı korkutuyorsun? Allah'ım korktum. Aha aha. Yandık. Yuh ya, ilk bölümden bu kadar aksiyona girilir mi? Dur. Öldürsem mi ki? Bakayım. Öldürsem mi? Gel lan buraya. Ne yapıyorsun? İyi misin? Aa, iskelet de var. Aha! Nasıl? Hayır. İyi ki de... Pardon, ben düşürdüm onu. Gel lan buraya. Madene bak.
Sonuna doğru bir gidelim. Güzelmiş bu maden ya. Biz burada rahat kasılırız. Git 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 git. Koş. Koş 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 koş. Hadi. Şunun üstündekini kırayım. Bir çıkamadım üstte ya. Oha. Ne oldu öyle? Hadi seni de kesem de rahat ol. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi 5 beğeniye yeni bölümü gelecek. Ve hoşçakalın.